O kadar da değil yani.
Şimdi burada ben şöyle sormak istiyorum. Sayın Genel Başkan, izninizle Ramazan Bey sizi de e, Sayın Başkan e, saygıyla dinliyor.
Bir şey söyleyeyim. Tamam, son bir cümle. Bizim cesetimizi çiğnemeden bölücülerle M H P'yi bir araya getiremezler.
Evet.
Peki. Şöyle sormak istiyorum. Geçtiğimiz gün Türker Ertürk, e, emekli amiral Türker Ertürk şöyle bir yorum yaptı. E, Sayın Başkan dedi ki, ne zaman bir açılım süreci söz konusu oluyorsa o zaman kumpas davaları devreye giriyor dedi. Yine şimdi bir açılım süreci gibi bir süreç var ve yine bakın dedi kumpas davaları birbiri ardına gelecektir diye bir Türker Ertürk böyle bir yorum yaptı. Onun yorumudur şüphesiz ama katılıyor musunuz öyle bir süreç yaşadığımıza?
Yani değerli emekli amiral bir görüş ortaya koyuyor. Bildiği, hesapladığı, incelediği bir takım gerçekler vardır. Ona göre konuşuyor. Ben o konuyu incelemedim ama saygı duyduğum ve konuştuğu zaman da dinlediğim bir kişilik. Şimdi efendim bu tabii takıldım ben bu M H P ve DEM birleşmesine. <laughs> Ben de takıldım.
Ya vatandaş da yani böyle bir <laughs> vatandaşın bir yorumu olmuş.
Şimdi
Değerli izleyenler yanlış anlamayın yani biz
Tepki o, tepki.
bir birleşme değil ama birlikteleşme oldu.
öyle bir şey söylemedik. Bir tepkiyi ses verdik sadece.
O oldu zaten o.
Birlikteleşme.
<laughs> Birlikteleşme oldu.
El sıkışma oldu tabii.
Yani el sıkışma, kapılarda uğurlama, övgüler, övgüler, karşılıklı övgüler falan böyle bir yakınlaşma oldu.
Karşılama.
Ama bir gerçeği unutmayalım. Yani biz biliriz. Buradaki bütün arkadaşlarımız bilirler. Siz çok gençsiniz ve işlerin içinde olmadığınız için bilmezsiniz. M H P uzun dönemden beri M H P tabanıyla tabanı arasında çok ciddi bir uyumsuzluk var.
Hmm.
O kadar çok örnek anlatırım ki size. Ama gerek yok. Bu gerçeği bilelim. Yani M H P yönetimini beğenmez ama gider oy verir. O başka bir şey yani.
Aynen.
<laughs> Beğenmeye, hani vaktiyle
Bilimsel
O
Erbakan'ın
izahı yok.
beğendiği anlamına gelmiyor diyorsunuz.
kerhen yok yok. Yani konuştuğunuz zaman M H P Genel Başkanı'na benim yapmadığım, asla da yapmayı düşünmediğim aşağılamalar yaparlar ama derler ki partimiz.
Ama üç hilal mahzun kalmasın.
Yo, üçülal. Tabii biz filan. Dolayısıyla öyle tabanın M H P ta, tabanı da birleşmez canım, olur mu? Yani Devlet Bahçeli gidip de <laughs> Dem'le nasıl birleşecek filan.
Yapam öyle bir şey yok.
O da yapmaz ama böyle bir şeye, böyle bir e, oluşum hiçbir şekilde M H P tabanını götüremez.
Bugün e, Ozan Arif'in de e, ölüm yıl dönümü.
Öyle mi?
Evet.
He.
E, onu da rahmetle anmış olalım.
Evet.
Aklıma geldi.
Şimdi efendim,
Tam da bu konuda aklınıza geldi.
e ama Ozan Arif e, ülkücülerin şairidir.
Bugün, bugünleri sanki görmüş gibi şiirleri var.
Hmm.
Çok dokunaklı.
İsterseniz okusun bir şiir.
Yok.
Yayından sonra dinleriz kendisinden.
Yayından sonra mı? Peki. <laughs> Şimdi efendim, e, M H P tabanı ile ilgili olarak yine söylüyorum. Ankara belediye seçimlerinde Mansur Yavaş'a oy verdi M H P tabanı. altmış bir nokta beş oyu nereden aldı?
Hmm.
altmış beş nokta bir miydi? Nereden aldı Mansur Bey? M H P tabanı oy verdi. Nereden biliyorsun? Doğrudan bilgi.
Hmm.
Tabii tabii yüzde yüz hem de.
Doğrudan bilgi. Yani gözlemlediğim, konuştuğum M H P örgütleri bir de yani M H P'nin oy verenleri değil. Çünkü bir M H P yönetimi var. O farklı. M H P yönetimi diye bir şey yok. Devlet Bahçeli'ye kayıtsız şartsız bağlanmış, türlü ilişkilerle bağlanmış. Yani çıkar ilişkisi, yarar ilişkisi ne derseniz bağlanmış bir yanındaki kadro var. Süzüle süzüle gelmiş bir kadro var ki onların içinde de Devlet Bahçeli aleyhinde çok e, sözler söylediğini bildiğim kişiler de var bu arada. Evet.
Hı hı.
Ama adını söylemem.
Hı hı.
Şimdi e, bu ayrı bir gerçeklik. Yani M H P yönetimi ayrı bir gerçeklik. M H P örgüt üyeleri ayrı bir gerçeklik. M H P oy verenler bambaşka bir gerçeklik. Dolayısıyla şunu söylüyorum. M H P'nin bugünkü yönetim kadrosu dışında ilçe örgütlerinde, il örgütlerinde, e, yani örgütlerinde dahi bugün e, kamu yoklamalarında sorulduğunda Mansur Yavaş'a oy veririz diyenler, diyenler değil, hepsi diyorlar.
Milletvekili var, milletvekili, halen milletvekili var.
Buyurunuz milletvekili.
Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olsun diye.
Evet. Bu da doğal bir şey yani. Aksi kötü. Yani bu söylediğimin olması doğal, olmaması anormal, doğa dışı.
Evet.
Yani ama e, bu gerçeği unutmamak lazım. Yani M H P tabanı, taban. Peki ne oluyor? Ya bir bildiği vardır ya işte filan. Yanlış yapıyor ama işte bizim partimiz.
Bilge liderimiz.
Bilge liderimiz <laughs> diyen dar bir kadrodur. Ama işte o bilge lider falan onu diyenler de var. Ya yanlış.
Mehmet Metiner demişti sanırım bu çıkışı ilk yaptığı günlerde.
Mehmet Metiner.
Evet.
Mehmet Metiner bildiğiniz gibi Barzani taraftarı.
DEM Parti'de Barzani ile görüşecek bu arada.
Evet, filan bir kişiliktir.
Yakın zamanda.
Ee, yani şey bir ara HADEP'te filan da oldu, yönetici oldu. Sonra A K P'li oldu. A K P'yi de doğrusu,
Sayın Bakanım, bir de bizim Mehmet Metiner'imiz var. E, cezaevi çıkışlı bir ülküdaşımız var.
ha onu bilmiyorum ben. Ha
Onu ben de bilmiyorum.
O, o, o demez zaten.
siz onda mı bas?
Yok yok, ben e, sizin
Yok.
İsim benzerliği.
bahsettiğiniz kişiden tam ta kendisinden bahsettim.
Bir de, bir de buradan ona da selam gönderelim.
İsim, isim benzerlikleri olabiliyor. Evet.
Alanya'da yaşa, yaşar.
<laughs> Onunla karıştırmayalım.
Bu arada, bu arada Sayın Bakanım
Eski Fatihli,
Evet.
çok önemli bir noktaya parmak bastınız.
iyi bir ülkücüdür.
Evet.
Bu Mansur Yavaş meselesine ben de şöyle gelecektim. Son yarım saate de girdim izninizle. E, şu başlığı da açarak devam etmek isterim.
Tamam.
E, bugün Özgür Özel Babacan'la görüştü. Sonra Demokrat Parti Genel Başkanı ile görüştü.
Peki.
Yedinci başlığı verelim arkadaşlar hızlıca.
Tamam. İkisi de aday ayrıca değil mi? İki genel başkan da Cumhurbaşkanı.
Tabii bildiğimiz kadarıyla <laughs> şu anda öyle.
Adayız diyorlar.
E, ve Saadet Partisi'ne de gidecek yarın. Evet, bu fotoğraf karesi de geçti kayda.
Evet, güzel görürsün.
Değil mi? E, görüşüyorlar. E, daha doğrusu Özgür Özel görüşmeye başladı. Yalnız bu görüşme C H P'de ön seçim kararı alındıktan sonra ve Mansur Yavaş da ben ön seçime katılmayacağım dedikten sonra yapılıyor. Yani biraz da hani ilk günlerde yerel seçim zaferi sonrası dışlanmış gibi görünen, işte yüzde sıfırlık partiler, yüzde birlik partiler ya da yüzde ikilik partiler gibi görülen, sizin de emanetçi oylar diye aslında hep dikkat çektiğiniz o nokta muhatap alınmaya mı başladı?
Evet.
Ama bunun için biraz geç kalınmadı mı? Buna da kısaca bir görüş yap, e, dile getirirseniz diğer konuklarımıza da geçeceğim.
Evet. Şimdi bir genel başkanın partili genel başkanlarından görüşme isteğinde bulunması ve görüşmesi olagan. Bunda bir yanlışlık yok. Ama ya buna göründüğünden fazla anlam yüklemek de doğru değil. Görüştüler de ne oldu yani? Yani sonuç ne? Şimdi burada tabii yaptığı büyük yanlış, bu görüşmeyi Özgür Özel önceden yapıp görüş almalıydı.
Hı.
Yani elbette aday belirleme yöntemiyle ilgili filan.
Aday belirleme süreçleriyle ilgili. Hı.
Şimdi ön seçim. Ön seçim falan yok. Bu ön seçim değil.
Tek adaylı ön seçim olmaz
Bu eğilim yoklaması.
Olmaz.
herhalde.
Hem tek adaylı olmaz,
Belki başka aday